Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Minecraft'ta stadyum yapıyoruz serisine Kocaeli Stadyumu'ndan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yapacağımız işlem tamamen köşelere odaklanacağız. Köşeleri yapacağız. Öncelikle video dışında neler yaptım onları göstereceğim. Bu arada köşelere ben şimdiden başladım kodunu almak için. Şimdi video dışında şu girişleri ayarladım. Buradaki şu basamakları da ayarladık. Onun dışında aynı şekilde burada da ayarını yaptık. Şimdi ise köşe kısmına geçeceğiz. Köşelerde şöyle bir sıkıntı var. Şu tribünü bozma olayı var. Onları da artık yapacak bir şey yok. Ayarlayacağız. Aynı şekilde burayı da bozacak büyük ihtimalle. Ama tek tek video dışında artık ayarlayacağız. Siz de bu emeğe karşılık video like atarsanız sevinirim. Şimdi yapmamız gereken ne? Şuradaki ölçümüzü ayarladıktan sonra, yani şu şekilde HCL kodumuzu, bu arada 155 kodu da şu anki elimde tuttuğum kuvars bloğunu, yani yapacağımız olan dış kısmını yapacağımız olan bloğun kodu. Daha sonra bir boşluk daha bırakıp çapını ayarlayacağız. Çünkü bu HCL kodu bildiğiniz üzere içi boş daire yapacak bize ve bunun çapını ayarlamamız için de kod yazmamız gerekiyor, işte kaç blok ileride olsun diye. Biz 87 bloktu, onu 88 yapacağız şimdi. Enter diyoruz. Bu arada bir blok yukarı koymadık bu arada. Yanlış olmuş olabilir. Bakalım. Aynen yanlış olmuş. Bir blok daha yukarıya çıkmamız gerekiyordu. Değil mi? Aynen. Yo, onda da bakayım. Evet, bir blok daha yukarıya çıkacağız. Kaç blok yapacakmışız? 3 blok yapacağız. Şimdi gidiyoruz. Şöyle farklı bir blok alarak onu seçiyoruz. Koyduk bloğumuzu, 88 dedik. 2 şu şekilde 3 blok. Şimdi tekrar gidip bakıyoruz. Aynen tam denk gelmiş. Şimdi 89 diyeceğiz ve tekrar 3 blok çıkacağız. Tekrar gidiyoruz yerimize. Fare elimden düştü. 1. Yok pardon, 89 diyecektik. 89 89 89 90 diyeceğiz. Şuranın blok sayısını öğrenelim. Ona göre devam edelim. Karıştırıyoruz yoksa. Burası kaç blokmuş abicim? 13 blok. Tamam. Ama farklı renk yapacağız. Bloğumuzu koyduk. Şunu 90 yaptık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 blok. Şimdi bakalım eşitlenmiş mi? Buradan baktığımızda evet. Tam eşit görünüyor. Şimdi yapmamız gereken tekrar 89'a geçeceğiz. 4 blok çıkacağız.
Şöyle bir blok koyduk. 89'dan 1, 2, 3, 4 blok. Şimdiki zurnanın zırt dediği yere geldik. Bu hangi blokmuş? 35 8 yapacağız. Burayı da 3 blok yapacağız. Tekrardan 88 bloktan 3 blok. Şunun kodunu değiştirip 35 8 88 dedik. 1 2 ve 3. Evet, onun da rengini tamamladık. Şimdi tekrar baktığımızda 2 yok 3 blok 3 blok aynı kuvarstan devam. 88'di. Onu da düşüreceğiz 87'ye ve 86'ya. Şunu alacağım. Burası 87 55 2 3 blok 86 2 3 blok. Şimdi geldik yeşil kısma. Yok, tekrardan gri kısma. Bunun kodu 159 9, ikişer blok. 159 9 ikişer blok. 85 159 9. Şimdi ikişer blok değil mi? Aynen. Tekrar geldik. 84 84 4 blok olacak. Aynen. Kontrol edelim. Aynen, gayet güzel. Şimdi ikişer blok yeşil bloktan yapacağız. O da 159 13'müş. İkişer ikişer blok. Sonra 3 tane teker tek blok. 159 13. Şöyle bunu 83 yapıyoruz. Bunu da ne yapıyoruz? Bir blok daha aynısından koyuyoruz. Daha sonra tekrardan 82'ye düşürüyoruz. Geldi. Tekrardan 82. Daha sonra 81. Daha sonra 80. Daha sonra 79. Tamam mı? Bir blok daha mı koyacağız? Kontrol edelim. Tamamdır. Şimdi yapmamız gereken şurayı oluştursak yeterli sanırım. Kaç blok? 4 blok gideceğiz. Bir tık yukarı çıkacağız.
Şimdi şunu 78 yap. Şunu da 155 yap. 77 2 3 4. Bakalım bir. Aynen bu şekilde. Kapatmaya devam. Burası kaç blok? 3, 6 blok. Blok yukarıya. 74 1 2 3 4 5 6. Burası kaç blok? Burayı kendimiz doldururuz ya. 36 blokmuş. Yani şöyle yapacağız. Bir blok yukarıya. 68'e bunu. 68'den 36'yı çıkardığımızda 22 mi kalıyor? Evet, 32 kalıyormuş. Buradan da 30 diyelim, bakalım ne olacak. Doğru mu? Doğru. Tamamdır. Bir tık aşağıya inip burası kaç blokmuş? Lan. Yok lan, 31 dememiz lazım ya. Çok gitmiş. Undo de. 31. Tekrar bakalım. Pardon, 33 diyeceğiz. Aynen. Mi tamam mı? Değil. Undo de 34 dememiz lazım. Evet, şimdi tamam. Şimdi 33'ten başlayacağız. 33'ten başlayıp kaça kadar? Şuradan işaretle 16 blok geleceğiz. 33'ten başla. 14 blok kadar desek. Yok, çok. Kaç blok gelmesi lazım? Daha gitmesi lazım. Yani 20 blok. Undo.
19 diyelim. Evet, şimdi tamam. Buraları dolduracağız. Şurayı da lan lan. Burayı da doldurmuş olduk şimdi de. Evet, şurayı dolduracağız. Şu boşlukları dolduracağız. Aynı şekilde dış kısmında da boşluklar var. Onları da tamamladıktan sonra zaten dış kısmımız ortaya çıkmış oluyor Kocaeli Stadyumunda. Şimdi ne yapacağız? Bunları sileceğiz abicim. Tek tek sileceğiz bunları. Tam buraya geliyoruz. Set 0. Ve buradan silmemiz lazım. Kaldığını da sildik. Şimdi şöyle yapacağız. Yükselip yükselip post 1 diyeceğiz. İşaretimizi aldık. Pozisyon 2 ve set 0. Oldu. Dakikadan gitti. Şimdi burada da aynı bu şekilde şuradan ben işaretimi alacağım. Nereye kadar? Bu hizadan buraları temizleyeceğiz mecbur. Şimdi buradan işaretliyorum. Oğlum şurayı niye silmiyor bu? Sorun değil. Allah Allah.
Mecburen buraları tek tek elimizle düzeltmemiz gerekiyor. Bunların artık rengini değiştireceğiz. Böyle uğraşmaya da gerek yok. Bu şekilde buradan gelip oğlum burayı nasıl temizleyeceğiz? Hii, eyvah, undo de. Bir daha undo de. Tekrar de. Hah, geldi. Şimdi burayı nasıl temizleyeceğiz ya? İşin sıkıntısı bu. Burayı aslında çok basit bir şekilde yapabiliriz. Nasıl? Şu şekilde. Ben burayı temizleyelim. Stack 20. Tak gitti. Buraya geliyoruz. Buradan noktayı da temizledik mi? Çatı tamam mı? Tamam değil. Ne bu camın kodu? 95 15 set 95 15. O da tamam. Şimdi şurayı sileceğiz. Yapmamız gereken ne? Stack yapacağız ve tamamen kullanışlı hale getireceğiz. Ben işaretledim.
Mesela şunu bir kır. Stack yapacağız. Stack 2 diyeceğim. 3 diyeceğim. 4 değil mi? 5 diyeceğiz. O da tamam. Başka neyi yapacağız? Şuradan geliyoruz. Burayı işaretliyorum. Burası gitmedi. Dur, onları tamamlayacağız. Neresi var ya? Neyse, oralar tamamlanır. Onlar kolay işlem. Şurayı da hatta biz video dışında halledelim. Gördünüz zaten nasıl yapıldığını. Şimdi yapmamız gereken işlem ne? Şurayı doldurmak. Nasıl dolduracağız? Buradan burayı işaretliyoruz. Buraya gelip set 155 diyoruz. Çatı olduğu için tabii geç de olacaktır.
Hani tek tek kodla yapsaydık yine aynı şekilde şu şekilde boşluklar olacaktı. Bu sefer tekrardan yine bu işlemi yapmış olacaktık. Hiç kodla uğraşmadan bu şekilde de kalıbını oluşturarak bunlarla yapabiliriz. Öyle şu ufak tefek boşlukları da aldık. Şimdi buraya geliyoruz. Bunu alıyoruz. Hep çaprazdan işaretleyerek doldurduk. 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 Yağmuru kapatalım. Bu şekilde şurada ufak tefek şeylerimiz var. Burayı da kapattık mı? Zaten geri kalanı da video dışında ben hallederim mecburen. Tek tek elle dolduracağız buraları. Allah. Baktığımızda şurası var derken çık. Tamamdır. Şimdi geriye kalanını artık video dışında tamamlayacağız. Şurada da aynen kaldığımız yer var ve iç kısımdaki şu artıkları da mecbur temizleyeceğiz artık. Elle veya başka yöntemle deneyeceğiz. Yapacak başka bir işlem yok. Gördüğünüz üzere zaten köşelerde bu şekilde yapılıyor. Köşelerde şunlar iskeletler eklesem mi eklemesem bilmiyorum. Videoda eksik gördüğünüz veya aklınızda bulunan bir şeyler varsa da yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve bir dahaki videoda ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.